İşaret geldi Umut. Direkt kaleye gönderdi. Mükemmel bir gol. Umut müthiş vurdu topa. Umut çekti soluna, baktı kaleye. Umut sert bir şut. Kaleci Tolga. Özgür. Umut. Umut kaleye doğru giden top direkten döndü. Çok ilginç bir an. Şimdi bir kafa ceza sahasında Gazi vurdu kafayı. Dönen pozisyon. Şimdi sağ kanatta Umut çekti soluna. Baktı kaleye. Umut vurdu. Müthiş bir gol daha Umut'tan. O müthiş sol ayağıyla müthiş bir gol daha. Onun oynadı Umut. Sever bu pozisyonları. Çekti sağına. Umut vurdu. Yine Umut attı. Yine müthiş bir gol. Umut. Mükemmel. Kovaladı topu. Ahmet orada. Çağrı yerde kaldı. Gökhan'ın önünde kaldı top. Pasını aktardı ve Enes de attı. 4-0 oldu. Gökhan. Ahmet ters bir dokunuş. Top ağlara gitti. İlginç bir gol. İlginç bir gol.